Dünyada en sık uygulanan estetik işlemler botox ve dolgu uygulamaları. Şimdi bu ikisi birbirinden oldukça farklı uygulamalar ama sıklıkla da birbirine karıştırıyorlar. Botox uygulamaları kas kasılma gücünü modifiye eden, yani onu değiştiren bir ilaçla mimik kaslarının kaşları kaldırırken, çatarken veya gülümserken oluşturduğu kırışıklıkları azaltmak için kullandığımız bir ilaç. Botox bu mimik kaslarının kasılma gücünü dengelemek yanında aynı zamanda çeneyi çok fazla sıkmakla ortaya çıkan çene ağrısını, diş gıcırdatmayı azaltmak için maseter kasının içerisinde yapılabilir. Bunun yanında terlemeyi azaltmak için koltuk altına, ellere ve ayaklara da uygulanabilir. Dolgular ise eksik hacimleri tamamlamak için, mesela yanaklarda eğer bir çöküklük varsa onları dolgunlaştırmak için veya dudakları birazcık daha kalınlaştırmak, dolgunlaştırmak için, çene ucu çok gerideyse çene ucunu öne almak için ve buna benzer yüzdeki farklı eksiklikleri hacim anlamında doldurarak daha güzel ve daha genç bir görünüm elde etmek için kullandığımız uygulamalar. Bu ikisini birbirine karıştırmayalım.